Hepinize merhaba arkadaşlar.
Var bizlerle beraber
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber döner oyunu.
Bizlerle beraber döner efsane. Döner mi olalım abi?
Döner oyunu bölüm üç arkadaşlar.
Paramı kim kokattı?
altı yüz yetmiş sekiz başla güne.
Ne alalım ben abi? Belki şu makineyi alsak olur mu?
Patatesimi hızlandırmalıyım maalesef. Önce onu almalıyım.
Arkadaşlar siz de abone olun yani.
Aynen, abone olun.
Baksana bak.
Az kalsın kanalı bırakacaktım lan, yemin ederim. Az kalsın kanalı bırakıyordum. Dedim çekmeyeceğim lan video falan dedim. Sonra kararımı değiştirdim. Var ya, çekmiyordum az kalsın.
Abi sen gene de patatesleri pişir. Böyle yap.
Yani arkadaşlar abone falan olmuyorsunuz, canım sıkılıyor.
Yani abimin en büyük ikinci hayal, ay ikinci hayali. Abimin üç tane hayali olmuş. Bir astronot, bir şoför, bir YouTuber'ı. Bak abi adam diyor ki abone olun ya da bir tane kebap yaparız diye.
Aynen ya, abone olun arkadaşlar. Emeklerimin karşılığını istiyorum. Bakın o kadar video çekiyorum.
Yani biz videoları boşuna mı çekiyoruz?
Lütfen ne olursunuz. Bir tane abone, bir tane like.
Video...
Sizin için o kadar uğraşıyoruz.
Abi beyaz sinirlendi.
Bey amca alabilirsin.
Döner. Hoş geldin bu nefis döner. Abi bu nefis döneri al abiye ben sinirli. Arkadaşlar hangi videoları çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın çünkü büyük bir oyunumuz var.
Aynen. Hangi oyunları çekmemizi istiyorsunuz söyleyin. Biz de bakıp görüp yapmaya başlayalım.
Çekek mal. Baba baba. Hoş geldin bu nefis döner. Döner döner. Arkadaşlar oyunda hangi hangi eşyayı alsak?
Aynen, onu da yazın. Hangi eşyaları geliştirmemizi istiyorsunuz, almamızı istiyorsunuz. Onları da söyleyin.
Ama anne ilk baştaki sandık.
Evet, patatesi hızlandıralım. Çok yavaş baksanıza. Döner döner oh döner. Hoş geldin bu nefis döner.
Abim kalkıyor alıştı ya.
Döner döner oh döner. Hoş geldin bu nefis döner.
Dur dur şu abi, abiye de dedeye yani bir tane yaparız herhalde.
Dede mi? Heh abi buna da yaparsın herhalde. Değil mi?
Ona yapamam. Bunu e, şuna verelim yesin.
Abi buna verdi.
Çalışanımıza. Aa, ona vermedik değil mi? Maalesef.
Beleşe neden verdin adamına göre?
Neyse sekiz yüz elli T L yaptık bugün arkadaşlar.
Hadi video bitirelim.
Bu arada arkadaşlar sekiz yüz elli lira. Yani bugün yüz yetmiş iki liralık satış yapmışız ve parayı sekiz yüz elliye çıkartmışız.
Dükkana gidelim mi?
Dükkana girelim, sekiz yüz elli T L'miz var. iki yüz T L ile parayı patatesi hızlandıracağım.
Patates kızartma makineni gelişmeniz patatesleri daha hızlı gelişmeniz gerekiyor.
Bakalım ne diyormuş.
Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Abi benim kılıcımı, abi de bunu al benim kılıcımı.
Aa evet, e, e, altı yüz elli liramız var. Bir patatesi hızlandırdık gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Sadece rahatlayın. Çift taraflı bir bıçak döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur. Çift taraflı bir bıçak döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Bir de e, bıçağı geliştirdik. Döner bıçağını daha hızlı kesecek. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımızı düşünürsek beş yüz yirmi beş lira yapıp.
Bu hırsız para çalıyor. Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Bunu alabilirdik.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hmm. Arkadaşlar biz kola makinesini almaya karar verdik.
Sonra sindirime ihtiyacınız var.
Kola makinesi alacağız. bin sekiz yüz mü? Bir saniye bakmam lazım ona. Videoyu donduramam maalesef. Üzgünüm. Neyse devam edelim.
Kalktım.
Dükkan kola makinesi kaç T L'ymiş bir bakalım. beş yüz yirmi beş yapacağız parayı.
Kolay mı? Değil mi?
Başla.
Abi alabilirik direkt.
Yine başla. Alperen'in bıçağını geliştirdik. Patates bakın daha hızlı geliyor artık.
Aa, daha hızlı kesiyorum bir de.
Hı hı. Tam şunlardan da yolla.
Arkadaşlar bu video geldik abone olun.
Evet.
Sizin için bak neler yapıyoruz.
Aynen. Abone olursan size de bir tane döner ısmarlayabilirim.
Aa, abi yok yok yok. Sen, sen insan mı kaldıracaksın?
Şaka yapıyorum tabii ki de.
Ama gönderenler olmuştur ya. Değil mi?
Hı hı.
Abi.
Arkadaşlar oyun şimdilik kolay.
Aynen, şimdilik kolay.
Ama yeni malzemeler aldığımızda
Zorlaşacak.
aslında malzemeler aldığımızda kolaylaşmak gerekiyor. Değil mi?
Hı hı.
Ama gitgide zorlaşıyor. Hmm, herkes meyve suyu istiyor. Arkadaşlar artık patatesler.
Bir saniye zil çaldı.
Abi sen...
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Alperen gel.
Telefon ters koyuyor. Arkadaşlar ben bütün meyve suyları verdim. Oo, sinirlendi.
Alperen sinirlenmişler.
Demek ki bir sinir makinesini almalıymıştık. Değil mi? Ana ben sinir meyve suyu istiyorum. Benim aklıma.
Al al gitme. Al sen de al gitme.
Git. Gitme gitme gitme.
Gitmeyin beyefendiler. Al sana da döner.
Beyefendiler bir zamanını bekleyin ya. Dönerin bir zamanı var.
Aynen, hiç beklemeyi bilmiyorlar var ya. Tam haklısınız evet. Çabuk getirmemiz lazım ama yani bir bekleyin yani.
Yani bak dönerci bak yoruluyor yani. Hiç hiç dönerciler.
Bu arada arkadaşlar siz de hala abone değilseniz kanalıma abone olarak bildirimleri aktif hale getirerek bana destek olabilirsiniz.
Hiç hiç bunlar
Abone olursanız hızla gelişeceğiz yani. Elimizi çabuk tutacağız. Bir saniye Alperen. Devam.
abi video, videoyu çok dondurmamamız lazım.
Evet, videoyu çok dondurduğumuz anda arkadaşlar video siliniyor maalesef.
Arkadaşlar e,
Şöyle. Döner kessene Alperen.
abi keşke bıçağım kaldı. Ha.
Aha yandı şu. Hızlı ol.
Abi döner döner bıçağı.
Saniyeler kaldı. Bırak tamam bırak. Şu pişsin, şunu şuna vereyim de para verir belki. Aga be gitti. Neyse üç yüze üç yüz yirmi yaptık.
Abi bıçağım burada kaldı. <laughs> Nasıl yardım edecektim?
üç yüz yirmi şu an bizim.
Abi aldık kolayı.
Hayır, beş yüz yirmi beş yapmamız lazım. üç yüz yirmi liramız var. Kes. Kes kes kes. İyi döner kes. Kes.
Ben dönerci miyim de böyle yapayım?
Yola yola yola. Yemek yola.
Aha.
Bayağı kes.
Abi aslında dede geldi, dede geldi.
Aa dilenci bu.
Ama tam dilenci.
Dilenci geldi.
Ana sana dilenci ne oldu? Paran nerede?
Bir saniye şunu ver.
Hmm.
Seslerden dolayı kusura bakmayın. Bakın arkadaşlar para vermiyor. Direkt kaçıyor. Buna dokunduğumuz anda para veriyor, gördünüz mü?
Bak.
Yolla yolla yolla. Patates kes, tamam. Şunu da yolla. Şu çocuğa da ver.
Abi patatesimiz kalmadı.
Ben yolluyorum patates, bekle. Yanacak.
Abi et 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 et.
Şuna ver, meyve suyu ver.
Oh. Şöyle parayı toplayayım. Korkut meyve meyve suyu alın böyle.
Şuna ver.
Buna ver. Zaten saniyelerimiz kaldı.
Şu neneye ver.
Bunu verir mi? Ama ne?
Döner kes.
Sen de patates kes.
Hemen geliyorum.
Bakma bu ne ya, yoğurt mu ne? Al.
Yoğurt değil Alpen, dönerin içine yoğurt konur mu? Şaka gibi ya.
O ne ki? Bu ne ki?
Kremadır Alpen. Yok, krema da girmez içine. Neyse artık bilmiyorum. Mayonez mayonez. Mayonez olabilir. Dönerin, dönerin içine mayonez giriyor çünkü.
Mayonez mi?
Şu da e, işte neydi ismi ya? Unuttum.
Abi böyle düğmelere. Abi bekle.
Döner kes.
Bu kopmasın ama. Abi abiye ben sana olmayacak mı? Dilden öldü. Aa, abi, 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 abi.
Zaman az kaldı. Hiç kesmeme gerek yok.
Abi zamanı yok.
Hiç kesmeme gerek yok. Hiç kesmeme gerek yoktur.
Abiye vermek. Değil mi? Abi yandı. Hadi.
Neyse.
Oğlum neden ben?
beş yüz kırk iki aldık. Kola makinesini aldık. Onun yanında bardak da var. İyi.
Bardağı benim veri.
Aynen. Donduramayacağım maalesef. Hı.
Diyor kaç dakika olmuş.
Bak şunu. Şunu alalım, olur mu? Kola makinesini.
Sonra sindirip bu ızgara döneri daha hızlı döner yedikten sonra
Kola makinesini de aldım. on yedi liramız var. Ee, neyi?
Geri alak. Um,
üç yüz elli yapalım, bunu alalım.
döneri kesmek için malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekle.
tamam.
üç yüz elli yapıyoruz.
üç yüz elli kolay ki.
Hı hı. Başla.
üç yüz elli nasıl?
Fanta da var, kola da var.
Bardağı da belekli verdi ha.
Hadi patates ya. Patatesi beklemek işte şey. Yanıyor.
Abi kolayı kol, abi kola ve Fanta'yı aldık ya şimdi bayağı bir gollaştı.
Şu yandı. Aynen.
Abi onu bunun hepsi
Alpen birazcık kay ya.
abi dur.
Yanacak.
Abi, abi yanacak.
Kızdı bak gitti.
Belek kaldı değil mi o da? Aa, seksen beş T L mi yaptık? Yapa yapa. Ay son bir. Arkadaşlar otomatik eşyalar almaya çalışıyoruz biz.
Şunu al ya.
Lütfen koysana.
Dur. Zaman yetmeyecek. Bay bay.